Herkese merhaba arkadaşlar. F M yani Football Manager yirmi yirmiye hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bir karakter oluşturdum. Şimdi kariyere tıklıyorum. Buradan hangi takım seçelim? Beşiktaş arkadaşlar. Her zaman gibi. Hızlı başlat diyorum. Böyle bir giriş arkadaşlar. Ben de oyunu daha yeni Epic'ten ücretsiz olarak aldım. İlk defa oynuyorum. Yani ben hiç e, F M yirmi oynamadım arkadaşlar. Veya F M'nin Football Manager'ın hiçbirini oynamadım. O kadar söyleyeyim. Tamamıyla dışında bir oyun benim oynadığım oyunların. Eğer isterseniz e, ve ben tabii çözebilirsem online kariyer de varmış arkadaşlar. Ona da bakabilirim. Hadi. Evet, Türkçe olması iyi. <clears throat> Yani buranın bu kadar uzun süreceğini bilseydim buradan sonra başlatırdım aslında biliyor ama altmış F P S'te <clears throat> pardon. altmış F P S'te şu an yükleme çubuğunda ama yükleme niye bu kadar uzun sürüyor? Acaba ilk defa açıldığı için mi? E, Beşiktaş takım var ama şey yok arkadaşlar. Amblemi yok. <laughs> Olsa şöyle bir kara kartal olsa güzel olurdu. Arkadaşlar ben başladığında tekrar geleceğim. Evet, oyunumuz geldi. Ayarlar. Okey. Profili kullan diyorum. Devam. Ben burayı eşitledim arkadaşlar. Yani hep şu artı şu fazla olmasın diye. Siz isterseniz düzenleyebilirsiniz. Şuradan yoksa taktisyen, işte ne bilgili, eğitmen, yönetici, kendiniz e, onları ayarlayabiliyorsunuz. Onayla diyelim. Açacak. Oynamaya başla. Evet. <clears throat> Evet, biz Beşiktaş'ın başına geçtik arkadaşlar şu an itibariyle. Sonraki. Geçen sezon üçüncü olmuşuz. Güzel. İtibar beş yıldızdan üç buçuk yıldız gibi bir şey.
Futbol direktörümüz Ali Naibi. Asistan Murat Şahin. Takımımız arkadaşlar Caner Vida, Gökhan, Burak. Güzel, güzel bir takım. Lens'in olması da güzel. Evet, ileri. Burada basın toplantısı düzenlensin mi? Oyuncu hakkında değerlendirme. Teknik heyetten önerilen bulunduğun rapor gönderilsin. Bunlar evet diyorum ben. Gönderilsin. Şimdi oyunu kaydet diyelim. Evet evet değiştir. Niye birkaç dakika sürecek diyor. Ya ben hiçbir şey oynamadım, bir şey etmedim. Başına getirildik. Güzel. Sonraki okunmamış. Ha, daha bir şeyler seçmedik. Diziliş miziliş daha onlar seçilmedi. Yanıt verilmeli. Ha, bunu vizyonu kabul ettik dedik. Gelen kutusu. Evet. Rakip analizi. on yaş altı, on dokuz yaş altı maç varmış salı günü. Çarşamba fiziksel, taktik, kaleci dışındakiler takım olarak maçı var, şey varmış. Antrenmanı fiziksel. Perşembe günü fiziksel, kaleci, takım kaynaşması. Cuma kapsamlı takım olarak. Sonra yolculuk var. Rakip analizi. F C Kurenti Os diye cumartesi günü önce dinlenme, sonra maç, sonra tekrar dinlenme. Pazar günü yolculuk, dinlenme, dinlenme. Ha, evet. Oo. Brezilya'dan Türk kulüpleri, Alman, sezon öncesi, Göztepe. Of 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 of. Dur bakayım gelen.
Kulübün malı durumu yeterince güçlü değil. Sözleşmesi daha yeni uzatıldı. Önemli bir oyuncu. Sözleşmeler. Forma süresi. Kadro oyuncusu. Ha. Ne kadar forma süresi, başlangıç tarihi falan tarzında otuz yaşında şu an gözüküyor. Sonraki. O. Ee, kadro oyuncusu. Vaatleri sonlandır. Görüşmelerin mümkün olduğunca çabuk bittiğini görmekten dolayı mutluyum. Ön görüşmeleri kesinleştirmekten dolayı memnunum. Hadi o zaman detaylı maddelere inelim. Sözleşme pazarlığı yap. Müzakerelerin kısa süreli oyuncuların talepleri şunlar. Sözleşmesi maaş. Ha. Oo, bayağı bir şey var ya. Teklifi tamamla diyelim. O oyuncu çabuk bittiğini görmekten dolayı mutluyum. Kısa zamanda oyuncunun kararıyla sizinle irtibata geçeceğim. Tamam, görüşmeleri bitir. Sözleşme önerildi. Şimdi tek tek bunlara bakmak mı? Kulübün malı durumu yeterince güçlü değil. Sözleşmeler daha yeni uzatıldı. Kulübün duvarı yok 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 yok. Bakalım önemli var mı? Yok. Tamam, sonraki. Kaleci antrenörü on dokuz yaş altı. Ha, bunlar gözlemcisi, gözlemcisi, istatistikçisi filan arkadaşlar. Antrenör. Kondisyon antrenörü filan. on dokuz yaş altı menajeri. Kalecisi antrenörü filan arkadaşlar. Aynen iyi anlaşma dolayısıyla on sekiz milyon ödeme yapması gerekecek. Yani iki milyon gerek. Her neyse devam. Ne bu? Sezon canlandırma listesi. İlk kez. Hastalığın yarısı. Bir hafta, üçüncü kez, dördüncü iki, iki hafta. İlk kez izin almadan kulübe gelmeme. Tamam. Bunlar tamam, onayla. Burak Yılmaz yeni sezon hazırlıkları kapsamında düzenlenen disiplin yöneticileri için öneride bulundu.
Evet şu an. Hı? Bu ne? Kiralık raporu. Mutlu mutlu mutlu. Biraz mutlu ne? Okey. Az takımımızın güçlü ve zayıf yönlerine. Gelecek vadeden gençler. Hız, teknik, ilk kontrol, ön sezi. O ne? Maaş bütçesi, kadro gerginliği, defans derinliği, defans. Ha. Dur. Taktik seçilmedi. Ne diyor? Burası takım temel performansları gerçekleştireceğim. Ha. Evet, sonraki. Evet. Oh oh oh. Ha, sakatlar. Luis Carlos, Baldır. Ne kalçada zorlanma. Baldır. Oo, yedi hafta üç ay. Burak Yılmaz ayakta darbe, fizyoterapist iki üç ay. Abi takım uyumu, terste de atmosfer, yönetim tarzına destek. Sakin. Aa, söylememiz gereken bu ne? Sakin. Hep sakin şeyler verdim arkadaşlar. Direkt devam. Antrenman bilgilendirmesine başla. O arkadaş. Taktik yok. Taktik maktik yok. Bam bum bam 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 bam. Program seçilmedi. Oo, oo. Oyun sistemi doldur boşalt. Kontrol topa gitmek. Topa gitmek seçelim. Topa gitmek olsun. Sonraki. Maç yok bir maç. Bu ne? Maç yok bir maç iki maç. Bu ne oluyor? Bir dakika. Bu aşamadaki yapılacak en son şey yakın zamanda maçın kaç maç yapılacağını kontrol etmek olacak. Antrenman kaç güne göre dinlendiği göre haftadaki iki maç idmanlar. Ha, tek maç.
Farklı kaydet. Ha illa farklı. Ha. Sonraki. Vay arkadaş, bu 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 baya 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 baya. Evet. Maç olması lazım. Bu ne? Masa tanıtacak. Basın mensupları Beşiktaş A Ş menajeri olarak görüşmenizi almak için İnönü Spor Kompleksi stadyumuna ziyarete geldiler. Beşiktaş'ın başındaki ilk basın toplantısına katılmak medya olumsuz bir servise sebep olabilir. Ha. Basın toplantısına katıl. Merhaba, Beşiktaş kabul etmeniz konusunda düşünce nedir? Çok heyecanlıyım, burası muhteşem kulüp. He, tamam. Bugün Beşiktaş menajeri olarak buradasınız. Bu kulübün büyük bir hayranı şüphesiz bir oluyor. Henüz yirmi beş yaşında olmanıza rağmen futbol dünyasına adım attınız. Futbol otoriteleri sizden daha büyük oyuncuların size saygı duyabilmesi ekstra bir çaba sarf etmeniz gerektiğini düşünüyor. Ne istersiniz? Yaş önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu hatıra defterini sosyal medya için yeterli kalite sahip misiniz? İddialı. Oyuncularla tanıştınız mı? Bu önemli kamptaki ruh hali nedir? Sakin. Bu kulübün ileriye taşıması taraftar nasıl rol üstlenebilir? Hırslı. Bu kulübe nereye kadar götürebilirsiniz? İddialı. Oyuncudan antrenman sahasında ne kadar yoğun bir çalışma bekliyorsunuz? Ama çalışmak gerekiyor. E, takımı Pedro gibi oyuncuların etrafında kurmayı mı düşünüyorsunuz? Kendisi muazzam bir oyuncu. Başarıyla ulaşmamızı olacak. Burak Yılmaz kaptanınız olarak kalacak mı? Evet. Oyuncu temsilcisi şimdi soracağım. Sorunun cevabı merakla bekliyor olacaklardır. Yalnız güncelleştirme düşünürüz. Defans. Yeter. Evet. Ha, on dokuz yaş altı. Ha, Beşiktaş'ta on dokuz yaş altı maçı mı yapacağız? Güzel. Maç öncesi. Gerek yok bunlara. Ee, hiçbir oyun seçmediniz. Kadroyu on bir tane mecbur, on bir tane. Ha. Okey, pardon. Topa hükmetmek. Topa hükmedin. Taktik maktik var mecbur. Abi. Ha pardon, tek tek seçecek miyim bunları?
Evet, kim o? O e, yok. Utku seçecek. Oyuncu seç. Oha. Caner seç. Gökhan Gönül. Ee, Enzo Rocco. Rocco niye öldü? Rocco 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 Rocco. Ha, rahat şey varmış. Oğlum niye, ne yapıyor bu ya? Arkadaş. Güle güle. Niye çıkmıyorsun? Ha, temizle. Gökhan sen şu tarafa geç. Rocco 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 Rocco. Ha. Oğlum ben bu adamı niye seçemiyorum lan? Adamın canını sıkmayın oğlum. Allah Allah. Heh. Orta sahaya. Atiba. Muhammed ha. Sakat mıymış lan? Oğlum hepsi tep... Lan bunlar ne? Sakat. Sakat. E, Hacıbay'ı koyak bari. Ona o da mı sakat? Lan adam gibi bir kimse yok mu? Lan bir maç göstereceğim lan. Lan neyse gel Necip. Vay. Evet. Boateng yok. Boateng orada oynayamaz ki abi. Necip zaten seçili. Lan kimse yok. Mecbur Douglas seçeceğiz. Burada Burak sakat. Caner. Tyler Bolt sakat herhalde. Ha, yokmuş burada. Lens'i koy. Ee, yok oraya olmaz. Hiç zaten şey. Açık gözü koy. Lan oğlum hiç kimse yok lan. Adam canını sıkmayın lan.
Neyse. Fark etmez, o tarafa koy. Lan abi Burak da yok herhalde lan. Sakat değil mi lan o? Volt da yok. Oğlum bir umut. He. Douglas olmadı oraya ya. Mertcan'ı koyak. Evet. Evet diyek. Takımları sınıyor. Lütfen bekleyin. La bir maç seyrettireyim. İlk bölüm bitireceğim zaten ama. Evet. Başladı mı lan? Ha sonraki. Hadi hadi. Hadi bismillah. Oyna. Oyna sonraki. Tamam anladım anladım. Oyun içi değiştirebiliyoruz. Oyna hadi bismillah. Hızlandırma var mı lan? Oğlum nerede hızlandırma lan bunun? Onun bunun hızlandırması nasıl lan? Tıt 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 tıt. Bu da çok hızlı oldu. Ne oldu? Oyunun kaç? Ha bize de gözük Mertcan. Kaç abi? altı yedi ile altı sekiz oynuyorlar. Kaç lan oğlum, şey bile alt takım bile benim gibi oynuyorlar. Kim attı? O et be umudum benim. Umut gol attı. Ha yedi nokta ikiye üçe çıktı.
Vallahi arkadaşlar oyun gerçekten şey aşırı detaylı. Oynar büyük bir ihtimalle oynarım ben bu oyunu da. Bir dakika ilave edilmiş. Ha, devre arası. Ne diyor? Rakip sahada topa sahip olma konusunda sıkıntı yaşandı. Hiç faul yapılmadı. Kendi ceza sahasında takımı çaldı. Ha, soyunma odası. Aynen bana bir şeyleri gösteriyor. Yani şu kadar iyi oynadı, şu kadar. İkinci yarıya başlatalım arkadaşlar. He bak Caner de iyi oynuyormuş. Yani şu an bende iki tane iyi oyuncu var. Diğerleri yani yedinin üzerinde şunlarda da. altı yedi altı en altı dokuz var. Evet be Caner'im. Aynen üç tane oldu. Vida da ha. Kim attı lan? Ne ismi attı? Güzel bir orta. Kafa pası. Caner'den pas. Oo, oğlum. Güzel vurmuş ha. Evet be. Adam atla atla. Evet bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncum yeşile döndü. Lens sekize yükselmiş. Caner sekiz nokta iki. He, şeyde Necip de sekize yükseldi. Aha. Vida mı attı? Uuu, tornavida. Of be, güzel vurmuş. Atla. Ne oldu? Ne oldu? Valla karşı tarafta var ama benim bir tek kaleci düşük kaldı. Büyük ihtimal o da karşı taraf bana atak yapamadığı için olmuş olma, olabilir. En yüksek kondisyon sahip o zaten şu an. Lü lü lü. Aha bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yazıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.